Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma, videoma hoş geldiniz. Kardeşlerim dizisinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Ayaz ve Asiye arasında önümüzdeki bölümlerde bir aşk yaşanacak mı sorusu çokça soruluyor arkadaşlar. Tabii ki de önümüzdeki bölümlerde Ayaz ve Asiye arasında bir aşk bekliyorum. Ayaz önümüzdeki bölümlere doğru seyirciye sevdirilecektir. İyi bir karakter olarak gösterilecektir ve tıpkı Doruk'u andıracaktır diyebiliriz. Kimler Asiye ve Ayaz arasında bir ilişki, sevgili muhabbeti olsun istiyor? Videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim arkadaşlar. İstemeyenler ise videoların yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Peki önümüzdeki bölümlerde Kardeşlerim dizisinde bizleri neler bekliyor? Sarp ve Ömer arasında yine bir tartışma çıkıyor ve bu tartışma bizleri hayrete düşürecek diyebiliriz. Yeni bölümleriyle bizleri ekranları kilitleyen kardeşlerim de yeni detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanala abone olarak, videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki kardeşlerim analiz videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.